Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün on beş Ağustos iki bin yirmi beş Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Berlin Eylül ayında bir Kürt-Yahudi Kongresi'ne ev sahipliği yapacak. Kongrede Türkiye, İran ve Arap ülkelerinden Kürt ve Yahudi düşmanlığına karşı birlik olma yönünde adımlar atılmasının hedeflendiği bildirildi. Almanya'nın başkenti Berlin yedi Eylül'de bir Kürt-Yahudi Kongresi'ne ev sahipliği yapacak. Yahudi-Alman Değerler Girişimi ve Almanya Kürt Toplumu tarafından organize edilen etkinliğe ortak mücadele alanları ve gelecek perspektifleri hakkında tartışmak için siyaset, bilim, sivil toplum ve medya dünyasından çok sayıda ismin katılacağı bildirildi. Yahudi-Alman Değerler Girişimi'nin açıklamasına göre söz konusu kongrenin ana gündem maddeleri Yahudi düşmanlığı, Kürt düşmanlığı, başta Türkiye, İran ve Arap ülkeleri olmak üzere pek çok yerde İslamcı ve milliyetçi ideolojilerin güçlenmesi konuları olacak. Kimler katılacak? D W'nin aktardığına göre organizatörler kongrenin hedeflerini bu sayılan sorunlara karşı yeni birlikler kurmak ve güçlü, özgürlükçü, demokratik toplumlar için birlikte çaba sarf etmek olarak dile getiriyor. Kürt-Yahudi Kongresi'nde konuşmacı olarak yer alacak bazı isimler de belli oldu. Buna göre Almanya Yahudileri Merkez Konseyi'nin Siyaset ve Din Bölümü Yöneticisi Sheila Elbaum, Elbaum, aşırıcılık uzmanı Rebecca, İsrail'in Berlin Büyükelçiliğinden bir temsilci ve Almanya Kürt Toplumu Başkanı Ali Ertan Toprak, Kong-, Ali Ertan Toprak kongrede katılımcılara seslenecek. Ayrıca Alman hükümetini temsilen kongreye katılacak olan Almanya İçişleri Bakanlığı Parlamenter Müsteşarı Christoph de Vries'in de bir konuşma yapacağı duyuruldu. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.